Tebilon'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle üst seviye bir sistem incelemesi yapacağız. Bu sistem için biz de çok heyecanlıyız. Hem çok şık hem de üst performans bir sistem olacak. Ve en güzeli de tamamen beyaz bir sistem topluyoruz bugün. Oyunlardaki performansını da oldukça merak ediyoruz. Sizlerle beraber buna da bakacağız. Hazırsanız sistemimizin donanımlarına göz atalım. Sistemimizin yıldız parçası Gigabyte Aorus GeForce R T X beş bin doksan Master Ice ekran kartı. Bu ekran kartı Nvidia'nın yeni nesil mimarisine sahip. Üst seviye kullanıcıları hedefleyen dev bir ekran kartı. otuz iki gigabayt G D D R yedi belleği ile şu an piyasadaki en büyük bellek kapasitelerinden birine sahip. Özellikle dört K hatta sekiz K çözünürlükte oyun oynamak isteyenler, render ya da yapay zeka ve ileri düzey grafik işlemleriyle uğraşan profesyoneller için tasarlanmış. beş yüz on iki bit bellek veri yolu muazzam veri aktarım hızı sunarak darboğaz ihtimalini minimuma indiriyor. D L S S dört desteğiyle birlikte oyunlarda hem daha akıcı kare hızları elde ediliyor hem de yapay zeka destekli görüntü iyileştirme sayesinde kalite kaybı yaşamadan yüksek performans alınabiliyor. R T X elli serisi ekran kartları içerik üreticileri için yapay zeka destekli gürültü giderme, hızlı ön izleme ve D L S S gibi teknolojilerle yüksek verimlilik sunar. dört K'dan on iki K'ya kadar çözünürlükte içerikleri daha hızlı işleyip dışa aktarma imkanı sunar ve özel enkodlayıcılarıyla zaman kazandırır. Nvidia Broadcast gibi araçlarla profesyonel düzeyde ses ve görüntü iyileştirmeleri yaparak her ortamı stüdyoya dönüştürür. Master Ice tasarımı ise adeta bu kartın adını taşıyan bir soğutma şaheseri. Oldukça büyük ve güçlü bir ekran kartı. Ayrıca kartın R G B aydınlatması ve özel ekran paneli de hem şıklık hem de anlık performans takibi açısından büyük artı. İşlemci olarak Intel Core Ultra dokuz iki yüz seksen beş K tercih ettik. on altı çekirdek ve yirmi dört iş parçacığı ile oldukça güçlü bir işlemci olduğunu söyleyebiliriz. on beşinci nesil mimariye sahip bu işlemci üç nokta iki gigahertz taban frekanslı çalışıyor ve maksimumda beş nokta yedi gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Toplamda otuz altı megabayt ön belleğe sahip olan Ultra dokuz iki yüz seksen beş K yüksek hız, akıllı çekirdek dağılımı ve yapay zeka destekli işlem gücüyle dikkat çekiyor. Yeni nesil soket bin sekiz yüz elli bir ile geliyor ve üst seviye oyun, yayıncılık ve içerik üretimi için ideal. Yüksek performans isteyenler için güçlü bir alternatif diyebiliriz. Ayrıca entegre yapay zeka hızlandırıcılar sayesinde yeni nesil uygulamalarda büyük kolaylık sağlıyor. Anakart tarafında Z sekiz yüz doksan Aorus Pro Ice kullanıyoruz. Gigabyte Z sekiz yüz doksan Aorus Pro Ice, Intel'in yeni nesil Core Ultra işlemcileri için tasarlanmış. Hem estetik hem de teknik açıdan üst düzey bir anakart. L G A bin sekiz yüz elli bir soketine sahip olan bu model özellikle beyaz temalı üst seviye sistem toplamak isteyenler için şık bir seçenek sunar. dört adet RAM slotu bulunmaktadır. D D R beş bellek desteği sayesinde iki yüz elli altı gigabayta kadar RAM kapasitesi sunar. Depolama tarafında P C I beş nokta sıfır X on altı arayüzüne sahip. Bu sayede on bin megabit saniye üzerindeki Gen beş S S D'leri tam performansla kullanabilirsiniz. beş adet M iki slotu ile birden fazla N V M S S D kullanabilirsiniz. Bu sayede yedeklemelerinizi de başka S S D'de yapabilirsiniz. Bağlantı seçenekleri arasında Wi-Fi yedi, Bluetooth beş nokta dört ve beş gigabit Ethernet portu gibi en son teknolojiler bulunur. iki adet Type-C çıkışı, dört adet U S B iki nokta sıfır, dört adet U S B üç nokta iki nesil bir, iki adet U S B üç nokta iki nesil iki çıkışları bulunmaktadır. Bu bağlantı noktaları ile geniş bir uyumluluk sağlayan güçlü ve üst seviye bir anakart. RAM olarak Corsair Vengeance R G B, otuz iki gigabayt D D R beş RAM kullanıyoruz. D D R beş sayesinde daha yüksek bağlantı genişliği ve C L otuz ile daha düşük gecikme süresi sağlıyor. altı bin megahertz desteklemektedir. Depolama tarafında Gigabyte Aorus Gen beş on dört bin megabit saniye bir terabayt S S D kullandık. on üç bin altı yüz megabit saniye okuma hızı ve on bin iki yüz megabit saniye yazma hızına sahip. S S D olağanüstü bir hıza sahip diyebiliriz. Böyle üst seviye Gen beş S S D'leri kullanabilmeniz için muhakkak Gen beş desteği olan iyi bir anakart kullanmanız gerekiyor. Bu S S D'nin sınırlı stok olduğunu söyleyebiliriz. Sistemimize sıvı soğutucu olarak Gigabyte Aorus Waterforce X iki üç yüz altmış Ice kullanıyoruz. Sistemimizin estetiğine uygun olarak yine beyaz tercih ettik. Bu soğutucu yüksek performanslı sistemler için tasarlanmış, hem estetik hem de teknik açıdan dikkat çeken bir sıvı işlem soğutucusudur. Beyaz sistem toplayacak olan kullanıcılar için şık bir seçenek sunan bu model üç yüz altmış milimetre radyatörü ve üç adet yüz yirmi milimetre A R G B fanıyla etkili bir soğutma performansı sağlar. Ayrıca sistemde Aorus S-Chain Fan yüz yirmi Ice kullanıyoruz. Hem estetik hem de işlevsellik açısından öne çıkan beyaz temalı sistemler için tasarlanmış yüksek performanslı bir yüz yirmi milimetre A R G B bir kasa fanıdır. Özellikle kablo karmaşasını azaltan ve montaj sürecini kolaylaştıran S-Chain teknolojisi sayesinde kullanıcı dostu bir deneyim sunar. Ve gelelim sistemimizi topladığımız kasaya. Kasa olarak Gigabyte'ın yeni modeli C beş yüz Panoramic Stealth Ice kullanıyoruz. Bu kasa estetik ve işlevselliği bir arada sunan bir mid-tower bilgisayar kasası. Özellikle cam panelleri ve optimize edilmiş hava akışıyla dikkatleri çekiyor. Hava akışı açısından kasanın üst, alt ve kısmen sağ yan panelleri geniş hava delikleriyle donatılmıştır. Bu tasarım sistem bileşenlerinin serin kalmasına ve performansın stabil olmasına olanak sağlar. Soğutma çözümleri açısından kasanın üst ve yan panellerine üç yüz altmış milimetreye kadar radyatör montajı yapılabilir. Ayrıca arka panele yüz kırk milimetrelik bir radyatör takılabilir. Kasa toplamda on fana kadar destek sunar ve önceden monte edilmiş dört adet A R G B fanla beraber gelir. Sistemin görsel olarak oldukça şık görünmesine olanak sağlayan bir kasa diyebiliriz. Son olarak güç kaynağı tarafında Gigabyte bin üç yüz watt seksen Plus Gold sertifikalı bir güç kaynağı tercih ettik. Bu güç kaynağı modüler bir tasarıma sahip ve işin en eğlenceli kısmına, oyun testlerine geçiyoruz. Hadi başlayalım.
Bugün sizlerle R T X beş bin doksan ekran kartlı çok güçlü bir sistem inceledik ve oyun testlerini yaptık. Sizler bu sistem hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. R T X beş bin serisi ekran kartlı sistemleri aşağıdaki linkten veya tebilon nokta com adresinden inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Daha fazla inceleme videosu için videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.